Ay önce İstanbul Unkapanı'nda ses bombasının patlamasıyla yaralanan temizlik işçisinin başına gelmeyen kalmadı. Sağlığını kaybetti ve şimdi de işten atıldı. Terör mağduru temizlik işçisinin ilaç alacak parası bile yok.
Ben çöp zannettim. Faraşın içine süpürdüm. O anda ne olduğunu bilmiyorum. Dumanın içinde kaldım.
Temizlik işçisinin Cerrahpaşa Hastanesi'ndeki ilk tedavisi 5 gün sürdü.
Ayakta var abisi. Bu cinsel bölgelerden ameliyat oldum. Bacakta ameliyat oldum.
Taşeron firma patlama ayın son günü olmasına rağmen Sadık Mandal'ın 870 lira olan maaşından kesinti yaptı.
460 TL yatırmışlar 4. ayın Mayıs parasını. Ondan sonra ben para görmedim yani. SSK diyor 60 günde alırsın diyor. 2 ayda para alırsın diyor bunu diyor. Ben 2 ayda zaten ben acımdan geberiyorum. Şu anda benim nefes almaya dermanım yok. Çocuğu gönderdim eczaneye. İlaçları al deyin. Eczane vermemiş yani. Burada şey çıkmış. 23 milyon 500 TL şey çıkmış yani ilaç parası çıkmış. Bunu ödemem lazım. Onu da vermiyor. Şu anda yok ki veremem. Zaten olan cebimdeki 3 milyon para var.
Bomba mağduru temizlik işçisi bütün bu sorunların üzerine bir de işten çıkarıldığını öğrendi.
Patlamadan bir ay sonra işten atmışlar.
Evet, işten çıkış vermişler, giriş yok.
Maaş yatmadı, Sosyal Güvenlik Kurumu para vermedi.
Taksiye binsem paran yok. Mecbur kaldım koltuk değneklerine o ayağım alçılı. Tam bu Cerrahpaşa'dan evece buraya yürüyerek geldim. 3,5 saatte eve geldim.